Ayağı kaplar her gün beleşten gıcır gıcır saçını abi. Merhaba Şişin yandan çaklı. Merhaba. Ben İyi be Yok, mektubunuzu kahveye Allah. getiriyoruz artık. Buyurun Artiz bey. Allah! Filmden beş bin kağıdımız var gene. Herife bak. Filmin cönünden beş bin kağıda sabahtan akşama kadar dayak yiyecek havalara zıplıyor. <gülüyor> <gülüyor> Ver bir sigara şimdi. Al abi ayıpsın. Malbura ver Zula'dan! Senden de bir şey saklanmıyor! Buyur! Yak tevfik! Ahmet! Yazmadın mı daha Huriye'nin mektubunu? Yazdım abi! Aferin! Al paranı! Alaaddin bey, Huriye'ye seni seviyorum dedi mi? Dedi abi. İyi. Alaattin Bey'in kokusundan da dök. Oh. Kim bu Alaattin Bey ya? Yok öyle biri ya. Karı kendine mektup yazdırıp hayalleniyor. Biz de yolumuzu buluyoruz. <gülüyor> <gülüyor> bu sefer senin Alaattin <laughs> döktürmüş. Kaleminden kan damlıyor. Ne aşıkmış be? Adem efendi, yarın gene getir. Getiririm ama bu para idare etmiyor. Biraz arttır. Hayrola Asım? Sen bu mahallede ne geziyorsun? Burada birine telgraf var Almanya'dan. Rasim Yılmaz Türk. Tanır mısın? Tanımam mı? Kayın babam. Allah Allah. Niye telgraf çekti acaba? Mektup bekliyorduk. Ben götürürüm. Oldu. Bunda bir iş var ya. Dur bakalım hayırlısı. Gavur icadı işte bu Rasim amca. Şu kadarcık aletin içine herifler dünyayı sığdırıyor. Ez ayaklarından atıp yüzer değnek, sonra da zindan atın. Baş üstüne efendimiz, götürün. Posta! Sevtap, kapıya bakıver kızım. Peki baba. Evet, Bakıyorum. Teveyi, senin atalar ne hep kullardan yana. <laughs> Müjde telgraf var abinden! efendimiz ayak üstü uydurulmaz. Ne dedin ne dedin? Baba, ben kardeşimi postacıya vermem. Stop. İki haftaya kadar oradayım. Stop. Kızım, sen bu abinin aklıyla hareket edersen hiç evlenemez. Ben de intihar ederim. Uyku hapı içerim. Kız deli olma, enayi misin? Şimdi girelim içeri. Sen bu telgrafı Seftap'ın evlenme işine çok sevindim diye oku sonra da telgrafı yok et. <laughs> tamam mı? Tamam. Hadi. Baba müjde! <laughs> Telgraf geldi abimden. Gözlüğüm nerede? Ben okurum. Kardeşimin işine çok sevindim, stop. İki haftaya kadar oradayım, stop. Ellerinden öperim, stop. Gözün aydın Rasim amca. senin de oğlum, senin de hepimizin gözü aydın. Seftap'ı istemeye annemi ne zaman getireyim? Yarın. Olur tamam. Acelen ne kızım? Kız artık dayanamıyor canım. Otursana Adem. Yabancı yer mi burası? Evin sayılır artık. Öyle ya, otursana Adem. Bu herif ne geziyor burada? Evimde istemem böyle adamları. Maşallah Lütfi Bey. Ne zaman gelsem buradasınız. İyi iyi.